Azerbaycan'ın Karabağ topraklarında bulunan yasadışı silahlı Ermeni grupları Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırılarını sürdürürken, Azerbaycan ordusuna savaşa hazır ol emri verildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri mevzilerine Ermeni Silahlı Kuvvetleri tarafından toplam sekiz kez ateş açıldığını bildirdi. Açıklamada, Ermenilerin yedi saldırısının Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırının Başarkeçar, Çambarek, Tovuzgala ve Goris mevzilerinden Azerbaycan ordusunun Kelbecer, Gadabey, Tovuz ve Laçın bölgeleri istikametinde bulunan mevzilerine yapıldığı belirtildi. Diğer saldırının ise sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında, Azerbaycan ordusunun Kelbecer bölgesi yönünde bulunan mevzilerine yasa dışı Ermeni silahlı grubu üyelerinin ateş açtığı aktarılan açıklamada, personel ve ekipman kaybı yoktur. Her durumda Azerbaycan ordusu birimleri tarafından yeterli misilleme önlemleri alındı. Rus Barışı Koruma Birliği'nin komutanlığı ve Rus-Türk Ortak İzleme Merkezi silahlı olay hakkında bilgilendirildi. Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırında son zamanlarda yaşanan gerilimden tamamen Ermenistan'ın askeri ve siyasi liderliğinin sorumlu olduğunu bildiriyoruz denildi. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Azerbaycan ordusuna, Laçın şehrini bypass eden yeni yolun işletmeye alınmasından kaynaklanan sorunların çözümü ile ilgili özel görevler verdi. Hasanov, yeni yapılan yolun Laçın koridorunun kullanımına açılmasından kaynaklanan sorunların çözülmesi için bazı görevler vererek, birliklerin savaşa hazır olma düzeyini yüksek düzeyde tutmak için birliklerin günlük hizmet muharebe faaliyetlerinin yanı sıra yürütülen eğitimlerin kalitesini ve askeri personelin pratik alışkanlıklarını iyileştirme talimatı da verdi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat on üç Ağustos tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. Rus ordusunun bugüne kadar kırk üç bin dört yüz askerini kaybettiği, bin sekiz yüz elli altı tank ve dört bin yüz on beş zırhlı aracın da imha edildiği kaydedildi. Açıklamada, dokuz yüz yetmiş sekiz topçu sistemi, iki yüz altmış bir çok namlulu roket atar, yüz otuz altı hava savunma sistemi, iki yüz otuz üç uçak, yüz doksan üç helikopter, yedi yüz yetmiş dokuz insansız hava aracı, yüz seksen yedi seyir füzesi, on beş tekne ve gemi ile üç bin otuz altı adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği aktarıldı. Genelkurmay Başkanlığı ayrıca Ukrayna Hava Savunma Birimleri tarafından Rus Hava Kuvvetleri'ne ait bir adet Su yirmi beş savaş uçağı ile dört adet Orlan on insansız hava aracının da düşürüldüğünü açıkladı.
Diğer yandan Belarus'un Ziabrovka bölgesinde meydana gelen patlamaların nedeninin Ukrayna ordusunun saldırıları nedeniyle yaşandığı ortaya çıktı. Rus medyasında yer alan haberde, Ukrayna sınırında bulunan Belarus askeri havaalanında meydana gelen patlamanın videosunun yayınlandığı belirtildi. Olayın birkaç gün önce oldukça gizemli olarak meydana geldiği ifade edilen haberde, Belarus Savunma Bakanlığı'na göre, askeri teçhizatta yangın çıktı, ancak görgü tanıklarının yayınladığı video görüntüleri oldukça güçlü bir patlamanın gerçekleştiğini gösteriyor denildi. Maxar tarafından yayınlanan uydu fotoğraflarında ise patlamanın sonuçları gösterilirken, uydu görüntüsünde Rus ordusunun Ukrayna'ya saldırıları için kullandığı Belarus askeri havaalanının pistinde askeri teçhizatın imha edildiği görüldü. İmha edilen askeri teçhizatın türünün ne olduğunun henüz belirlenemediği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri ise Ukrayna'ya Kırım'ı vurması için silah vermediğini açıkladı. Pentagon basın sözcüsü, Amerika'nın havaalanına yapılan saldırının füzelerle gerçekleştirildiğini gösteren hiçbir şey olmadığını da sözlerine ekledi. Öte yandan Suriye'nin Cerablus bölgesinde protesto gösterilerinde Türk bayrağına saygısızlık yapan on kişinin emniyet tarafından gözaltına alındığı aktarıldı. Suriye Milli Ordusu, Türk bayrağına yapılan saygısızlık nedeniyle soruşturma başlattıklarını, suçluların cezalandırılacağını açıklamıştı. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekat bölgelerindeki aşiretler de ortak bildiri yayınladı. Bildiride, Türk kardeşlerimizle birlikteyiz. Onların şehitleri bizim şehidimiz, onların düşmanı bizim de düşmanımızdır. Esad rejimine karşı onlarla birlikte devrimimize sadık kalmaya devam edeceğiz dediler. P K K Y P G terör örgütü El Bab batısındaki Hazvın Türk Silahlı Kuvvetleri üssünü güdümlü füzelerle hedef aldı. Saldırı sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı topçu birlikleri atış yapılan bölgedeki terör örgütü hedeflerini imha etti. Diğer yandan Çin Hava Kuvvetleri'nin, Tayland ile ortak düzenlenecek askeri tatbikat için savaş uçaklarını göndereceği bildirildi. Çin Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çin savaş jetleri ve bombardıman uçaklarının, Tayland'da yarın başlayacak Falcon Strike tatbikatına katılacağı belirtildi. Ülkenin kuzeyinde, Laos sınırı yakınındaki Udorin Kraliyet Hava Kuvvetleri üssünde düzenlenecek tatbikatta, hava desteği, yer hedeflerine saldırı, küçük ve büyük birlik sevkiyatı alanında eğitimler yapılacağı kaydedildi. Tatbikatın, Çin'in Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaretinin ardından ada çevresinde yürüttüğü askeri tatbikatların ardından gelmesi dikkati çekti.
Tayvan Savunma Bakanlığı, Çin'e ait yirmi dört savaş uçağı ve altı savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğünü bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, ada çevresinde görülen uçaklardan onunun Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanlarını sınırladığı kabul edilen hava ve deniz hattının doğusuna uçtuğu belirtildi. Açıklamada, hava ve deniz araçlarının, elektronik takip araçları, devriye uçakları, gemiler ve füze sistemleriyle izlendiği belirtildi. A B D, Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaretinin ardından Çin'in ada üzerindeki askeri tehditlerinin artırmasına karşı, bölgedeki askeri varlığını ve faaliyetlerini sürdüreceğini açıkladı. Beyaz Saray Hint-Pasifik Koordinatörü Kurt Campbell, yaptığı açıklamada, Pekin'in istikrarı bozmaya yönelik çabalarına karşı, Tayvan'a destek için sakin ve kararlı adımlar atmayı sürdüreceğiz dedi. Campbell, söz konusu adımlar kapsamında Amerika'nın gelecek haftalarda Tayvan Boğazı'ndan standart hava ve deniz geçişlerini sürdüreceğini belirtti. Tayvan ile ticari görüşmeler için de gelecek günlerde yeni bir yol haritası ortaya koyacaklarını ifade eden Campbell, bölgedeki varlığımız, duruşumuz ve eylemlerimizle, Pekin'in provokatif ve istikrarsızlaştırıcı davranışlarına karşı, Batı Pasifik'in daha istikrarlı bir duruma getirmeye çalışacağız dedi. Öte yandan Campbell, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ile Çin Devlet Başkanı Xi arasında yüz yüze bir görüşme yapılmasının planlandığı iddiasını doğruladı. İki liderin yirmi sekiz Temmuz'daki telefon görüşmesinde olası bir yüz yüze görüşmenin gündeme geldiğini aktaran Campbell, tarafların buluşmanın detayları belirlemek üzere çalıştığını ifade etti. Öte yandan Havelsan, insansız hava, kara ve deniz platformlarının sürü şeklinde harekat gerçekleştirebilmesi için önemli bir aşamayı tamamladı. Dijital Birlikler konsepti kapsamında iki bin on dokuz yılından beri çalışmalarını sürdüren Havelsan, bu alanda erişilmesi zor bir başarıya imza attı. Kısa süre önce gerçekleştirilen testlerde Havelsan, Barkan insansız kara aracı ile insansız hava araçlarının sürü halinde ve bağımsız bir şekilde harekat icra edebilmesini sağladı. Gece ve gündüz gerçekleştirilen testler esnasında Barkan insansız kara aracının etrafındaki insansız hava araçları, belirli bir irtifaya yükseldi ve bünyelerindeki navigasyon sistemleri sayesinde belirlenen hedefe ulaştılar. Görevlerin tamamlanmasına müteakiben insansız hava araçları, yine Barkan insansız kara aracı ile birlikte Havelsan tarafından geliştirilen sürü yazılımı sayesinde herhangi bir dış müdahale olmadan başlangıç noktasına geri döndüler.